Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videomuza hoş geldiniz. Neyle karşı karşıyayız? Kostümle karşı karşıyayız arkadaşlar. Kostüm aldık ve dostluk maçımıza girdik. Tick'in kostümünü aldık bu arada. Evet arkadaşlar, çok kısa bir bilgi verelim. Bu videomuza gene 231 like serisini devam ettiriyoruz. En güzel yorumu yaparsan kardeşim, her akşam YouTube'da canlı yayında saat 8'de buradayız. Akşam canlı yayında hediyeni alabilirsin. Güzel yorum yapman yeterli. Bir de like'ını atarsın. Yani kralsın zaten. 231 like istiyoruz. Yani 100.000 like istemiyoruz kardeşler. En güzel yorum yapmaya bak. Yorumunu sabitlediğimde akşamki canlı yayına gel. Hediyeni al kardeşim. Arkadaşlar kostümümüzü deniyoruz. Dostluk maçına girdim. Hemen şöyle bir Tick'in kostümünü deneyelim bakalım neler varmış. Hep beraber görelim kardeşler. Haydi bakalım. Botlar da var yanımızda. Niye botlar aldıysak? Tick bakalım nasıl bir kostüm. Vallahi kostümümüz güzel bence. Abi botlara bak, ortalığı yıktık ya. Hepsini alamadık. Hiçbirini alamadık ya. Oğlum bu ne? Alamadık resmen ya. Şunu atayım bakayım nasıl bir salça olacak. Üf, bayağı vurdular. Adam yalnız bütün her şeyi aldı ya botlar. Hey, ne yapıyorsun dostum? Burada biri mi var? Eyvah, Piper var. Piper gel bakayım buraya. Tamam Piper, sakin ol. Piper lütfen. Tamam, çok güzel. Yendik. İlk maçı yendik. Tick'in kostümü böyleydi. Bence güzel arkadaşlar. Yani diğer kostümlere bakalım kardeşler. Neler varmış elimizde. Hemen Rico'nun kostümünü göstermeyeceğim la. Darley'in de kostümü var. Yok, Darley değildi, pardon. Özür dilerim. Carly'in kostümünü almıştık. Leonardo Carly kostümümüz var. Bunu da seçtik. Yeniden hemen başlayalım arkadaşlar. Bakalım kostümleri kontrol ediyoruz bu arada. Bakalım. Carly neler yapacak Carly? Carly'in kostümü de güzel aslında. Şöyle. Oo. Yeşil böyle müzik falan çalıyor yanında. Bu arada bu kostüme sahip olanlar yorum atabilir mi arkadaşlar? Bakalım kimler. Aa, bota bak neler yaptın ya. Ya bot, burada böyle kendimizi bir tarif ediyoruz. Yaptığın şeye bak. Aa, bizim diğer bot da öldü ya la. Vallahi diğer bot da öldü ya la. Gerçekten diğer bot da öldü arkadaşlar. Diğer kostümümüze bakalım kardeşler hemen. Şuradan hemen Rico'ya girelim. Diğer kostümümüze bakalım. Rico'muz nerede abi? Gençler bu arada tekrardan bilgisini veriyorum. Arkadaşlar videomuzun altına en güzel yorum yapan kardeşlerimiz her akşam YouTube'da saat 8'de canlı yayında oluyoruz. En güzel yorumu yaptığın zaman 231 like gördüğümüz zaman kardeşler en güzel yorumu sabitliyoruz ve canlı yayında hediyeni alabiliyorsun. Yani bence canlı yayınları da kaçırma.
Rico'nun kostümü gücü adına. Rico'nun kostümü de çok güzelmiş ya. Bir dakika şunu bir kontrol edeceğim. Yani böyle enteresan bir şeyi var. Güzel. Hoşuma gitti. Bence 10 numara. Beğendiniz mi bilmiyorum yani. Ben Rico'yu şu an çok sevdim ya. Elinde böyle Alaaddin cin lambası olur ya. Cinin lambası gibi. Yani ondan var. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Hemen şöyle. Nereyi seçelim? Nerede oynamaya çalışalım? Şurada oynayalım. Tek oynayalım abi. Herkes birbirini öldürüyor hemen ya. Bu ne ya? Hemen Rico'yu da denemiş olalım. Ya çok mutlu oldum ya. İnşallah sizlere de çıkmıştır. Ya da alabilme imkanınız var.
Ne oluyor lan? He?
Allah senin cezanı vermesin Nani. Nani niye böyle bir şey yaptın Nani? Nani niye böyle bir şey yaptı ben anlamadım ki ya. Ulan bota bak ya, tek attı bize ya. Helal olsun lan bot sana. Atışı falan çok iyi. 448 falan. Enerji aldıkça tabii ki yükseliyor bu. 492 oldu. Şuradan bir bot vurulmamız yok mu? Var. Ya bu botlar çok akıllı ya. Baksana ya neler yapıyor ya. Bota bak arkadaş. Ne yapıyorsun bot? Bot ne yapıyorsun? Sakin olur musun lütfen? Abi bot değil sanki profesyonel.
Bağırma lan milletin içinde.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu adam profesyonel sanki. Gel lan buraya. Kıskandın mı Carly?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Abi bir tane daha vuruş söylüyorum. Evet, Bo bana vuracak galiba. Bo vurdu mu? Hayır ya. Ya kostüm çok hoşuma gitti. Güzeldi. Valla gerçekten iyiydi bence. Bu arada arkadaşlar Max'in kostümüne de bakacağım. Max'i de almıştık. Piper'ın da var. Max'imize de hemen bakalım. Bu arada yeni güncellemeyle gelecek olan kostümleri de alacağız. Hangi kostümleri alalım? Bence hani ben Amber ve Edgar'ın kostümünü almaya çalışacağım yani. Sokak kıyafetli Max kostümünü almıştık. Bunu da hemen normal bir maçta deneyelim kardeşler. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Yani çok bir şey değişmedi galiba Max'te ama. Bu arada hangi kostümler var sizlerde? Bunları da yazarsanız yorumlara çok sevinirim kardeşler. Ya Max'in kostümünü ben çok seviyorum abi. En sevdiğiniz karakter nedir? Benim mesela Max. Ben Max, Edgar'ı çok seviyorum. Edgar'ın kostümü yoktu. Çok kırılıyordum. Resmen Supercell sesimi mi duydu anlamadım. Edgar'ın kostümü geldi. Gelir gelmez alacağım yani. Bu arada bildirimlerini açıp like'ını da atmayı unutma kardeşim benim. Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Leon bırak onu. Edgar geliyor.
Hayır hayır, yapma onu. Çok iyi vuruyor. Abi bizim adam niye gelmiyor? Tamam, bizim adam geldi. Byron alırsın. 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 Süpersin. Beni de bekle. Yani teşekkür ederim Rossi. Gerçekten mantıklı oynadın. Helal olsun. Korktum ha. Alacak diye bir an korktum ya. Haydi haydi, yaparsın yaparsın. Beni de bekle. Süpersin. Al onu, gel bakayım yanıma. Heh. Tamam, şimdi uçalım. Tamam, Edgar gitti. Onu aldık. Bu da gitti abi. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Hayır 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 hayır. Abi Byron yaparsın. Biraz canman bir şeye bas. Sen süpersin ya. Gerçekten iyiydin. Abi neler yaptın? Çok özür dilerim. Çocuğu beklemedik ya. Üzüleyim bari. Çocuğu beklemedik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, biri geliyor. Gel. De. Aldık be. Çok da iyi oynadık ya. Helal olsun. Vallahi gerçekten güzel oynadığımı düşünüyorum. Vallahi süperdi. Güzel oynadık. Evet arkadaşlar, son olarak da Tara'nın normal kostümünü aldık. Tara'yı da hemen deneyeceğim. Sizler görün diye kardeşler. Tara'nın da şeyin de var. Hani Piper'ın da var ama mavi Tara'yı aldım. Mavi Tara'yı pek beğenmedim. Kostümlerimiz bu kadardı. Rico'nun kostümüne bayıldım. Yani Rico'yu iyi ki aldım. Kaçırmadan aldığım için çok sevinçliyim. Yani gerçekten iyi bir kostüm. Umarım hani sizlerin de alabilecek durumu vardır. Durum olmayan kardeşlerim de varsa yani şöyle yorumlara güzel bir yorum atarak, hani ben çocukları sevindirdiğim için kardeşler. Umarım sizlere de muhafız bir kostüm alabiliriz. Hatta alabiliyorsak da başlatalım, böyle bir seri olsun. En azından bir play kodu daha veririz. Bir kardeşimizi daha mutlu etmiş oluruz. Videomuzu keyifle izlediyseniz ben daha ne isteyeyim Allah'tan yani. Bir sonraki videoda görüşürüz kardeşler. Hoşçakalın. Like atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bye.